Siz neye karşısınız? Yani iktidara mı, muhalefete mi? Hiçbir şey yapılmadı mı diyorsunuz?
Yok estağfurullah.
Yapıldı ama yetmiyor mu diyorsunuz?
Estağfurullah şöyle. Şimdi biz her partiden bir parti değiliz aslında. Bu siyasetin alışılmış alanının dışına çıkarmaya çalıştığım, mesuliyetimizi doğru kodlayalım diye oydu, reydi, barajdı, partiydi, rekabetti falan diye Allah'ın bize verdiği ömrü hele böyle az zamanımız kalmışken böyle heder etmeyelim diye arkadaşlarımı tutabildiğim kadar kalplerini, tutabildiğim kadar ümitlerini, tutabildiğim kadar iradelerini bir yerde hizalamaya çalışıyorum. O şu, her partiyizden kastım şu, biliyorsunuz hiçbir parti memleketin kötülüğü için kurulmuyor. Fakirliği için kurulmuyor, zulüm için kurulmuyor.
Elbette.
Hiç kimse partisinin programına canınızı okuyacağız diye bir şey yazmıyor.
Yazmıyor.
İsraf edeceğiz, çalacağız, çırpacağız, geleceğiz, eşi dostu akrabayı abad edeceğiz demiyor. Herkes adalet, merhamet, nezaketten bahsediyor. Fıtrat üzerine aslında. Bütün partiler. Bütün partilerin programlarına bakın, aslında birbirlerine de çok benziyorlar. Ben parti programını yazarken arkadaşlarıma latifeyle dedim ki efendim program yazmanıza gerek yok. Adalet ve Kalkınma Partisi'nin programını, bizimki anahtar parti ama kısaltınca A Parti oluyor ya. Ya dedim K'yi silin. Adalet ve Kalkınma Partisi'nin programını yazın verin dedim. K elimizde olsun dedim. Kalkınma iradesi elimizde olsun. AK Parti'den arkadaşlar derlerse ki bu bizim program, deriz ki he yani güzel. İşte yapamadıklarınızın mesuliyeti omuzumuzda, Allah kerimdir, yapacağız yani. Çünkü yazarken olmuyor bu milletin başına gelenler, yaparken oluyor. Yazarken güzel yazıyoruz biz. Konuşurken güzel konuşuyoruz. Biz yazarken ve konuşurken yıkılmıyoruz, yaparken yıkılıyoruz. Efendim Ali Babacan AK Parti'nin kıymetli kurmaylarından birisidir. AK Parti'nin övündüğü iki dönemin içerisinde bir şeyler söylüyor. Şimdi bakıyorum söylediklerine, Tayyip Bey'in 2002'de söyledikleri, mali disiplin, işte seçim ekonomisi uygulamamak, şeffaflık, hesap verilebilirlik falan bir şeyler söylüyor. Onlar hepsi doğru. Ya Adalet ve Kalkınma Partisi konuşurken doğru diyor. Yani siyasetin taassup alanının dışına çıkınca doğru diyor. Açıyorum kalkınma programlarına bakıyorum ben. Kalkınma programları mesnevi gibi. Okuyorsun, her sayfası güzel. Diyorum ki bu kadar iyilikle herkes iyilik konuşuyor. Herkes kalkınma, üretim, şeffaflık, hesap verilebilirlik, adalet, birleşme, beraberlik, bu kadar hikmetli sözle bu kadar kötü sonuçlar nasıl çıkıyorun muhasebesi üstüne kurduk biz partiyi. AK Parti'ye düşmana bakar gibi bakmıyorum. Hasma bakar gibi bakmıyorum. Rakibe bakar gibi bakıyorum. Bu bizim için 23 yıl bir tomografi.